Arafta'da bu akşam Nezir'in planı ters teper. Bir köye sığınan Ateş ve Mercan ilk kez yalnız kalır. Etraflarındaki kalabalık olmadan birbirlerini tanıyan ikili arasındaki buzlar eriyecek mi? Nezir, Ateş'i öldürmek ister fakat adamları Ateş'i ellerinden kaçırır. Mercan'la birlikte ormana kaçan Ateş, sığınacak bir köy bulur. Köylüler bu genç çifte kapılarını açar. İlk kez herkesten uzak kalan Mercan ve Ateş hiç tatmadıkları duyguların farkına varır. Aslı ise Nezir'den olanları öğrenince kıskançlık krizine girer. Köyde birbirlerini daha yakından tanıma fırsatı bulan Ateş ve Mercan'ın arasındaki düşmanlık azalacak mı? Her tercihin bir bedeli olduğu tutkulu bir aşk ve intikam destanı olduğunu anlatan Arafta, hafta içi her akşam 21.15'te Kanal 7'de.